Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte Among Us'ta katil olma şeylerini yapacağım. Yeni arkadaşlar. Böyle girelim. Ben niye girmiyor anlamadım ben. Allah Allah. Ben Asya'daymış ya bu. Ne diyorum, neden girmiyor? Hadi izleyicilerim bekleyeceğim. Arkadaşlar şuradan bir tanesine girelim. İlkini yapıyorum. Polis skin'i ve mavi renk köpek. Hem mavi renk hem de bir tane köpek alacağız yanımıza. Bir tane mavi renk. Bir tane polis şapkası. Buradan petten buna. Buradan da buna. Şöyle. Ve start yazalım. Başlatsın arkadaşımız. Siz de bu arada aşağıdan kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videonun gelmesi için like atmanız gerek. Like. Bakalım katil olacak mıyız? Hayır arkadaşlar, zaten e, nasıl diyeyim, şuradaki sol üstten görebiliyorsunuz ortam şuradan. Buralardan bir yerlerden. Ben oynadığım el sayısını koyacağım oraya. Hangisini oldum, hangisini olmadım. Zaten görürsünüz. Ve hemen kapattım. Gidelim. Gidelim. Ne olur ne olur öldürün bizi. Ölmemiz zaten zor ya. Abi beni bekliyormuş orada. Çıkalım. Başka bir tanesine girelim şuradan. Girdik. Şimdi arkadaşlar diğer taktiği yapıyoruz. Şuraya gidiyoruz. Hep en sondakileri seçiyorsunuz arkadaşlar. Hep. Sondakileri seçin. Öyle yazmışlar. Ben de onlara bakıp yapıyorum buradan. Başlatın. Ya, yanlış yaptım. Hadi. Mehmet Efe başlatsana. Hı. Şey, yeniden söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu anda ekrana çıktı arkadaşlar. Şu anda ekrana çıktı. Ankara Olduk. Abone ol ve like at tuşu şu an ekrana çıktı. Aynı onun gibi. Hani o sıradaki gibi bilgisayardan, telefondan ikisi de aynı. Eğer öyle yaparsanız çok sevinirim.
Beni keser. Beni keser. Yüzde yüz bu beni keser. Hemen çıkmam lazım. Acaba kim? Neyse arkadaşlar ben sizi daha fazla sıkmayayım. Şuradan çıkayım oyundan. Şöyle yanına girelim. İşte buradakinin ismi. Ay, şimdiki taktiğimiz. Ee, hemen şurada söyleyeyim. Ama başlatıyor ya. Başlatma. Arkadaşlar hep üçüncü. Her şey üçüncü olacak. Şey üçüncü. Hep üçüncü olacak. Üçüncü. Tamam, şu an her şey üçüncü galiba. Böyle yapınca impostor oluyormuşuz arkadaşlar. Evet, bu oldu. Gördüğünüz gibi hiç videoyu duraklatmadan yaptım. Şu an oldu. Şöyle bir şöyle elektrikleri keselim. Şöyle gidelim. Birisi gelir mi? Burada birisi var mı? Diyecektik. Evet arkadaşlar böyle oynayalım ya. Ayda yılda zaten bir şey alıyoruz katil. Kim diyorlar? Red. Hmm. Bir soru işareti koyalım, gönderelim. Evet. Buradan diyelim ya, hiç kimsenin hakkına girmeyelim. Hemen ters skip verdik. Ya, klavye mouse'umu merak ediyorsanız şeyi yazdım. Hakkında kısmına monitörümü yazdım. Monitörün markasını falan. Her şeyim orada yazılı. Oradan girip bakabilirsiniz. Görev yapıyormuşuz gibi yapalım. Elektrik mi kessek ya? Ben bir tane elektrik keselim arkadaşlar. Yapıyormuş gibi.
Kesip gidiyorum. Kestim. Ben, ben de. Hemen arkadaşlar şuradan şöyle gidelim. Reportladı. Beni göremedi. Ne yazık ki beni göremedi. Bakalım kim diyorlar. Ne dediler? Soru işareti. İşareti. Skip diyelim biz. Skip bot. Bana verdiler ama bir kişi bana vermiş. Acaba kim verdi bana? Hı. De, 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 de. Evet, oyunu bitiriyorum. Hazır mısınız? Şuraya bir tane gelsin. Hazır mısınız? Oyun bitiyor. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Aşağıdan bir de yorum atarsanız nasıl olduğunu çok sevinirim arkadaşlar. Ve görüşürüz. Bay bay.